Doomsday fragmanı sızdırıldı. Gerçekten ortada böyle bir söylem var. Bu videoda bu sızıntıyı, kaynağını ve gerçekliğini konuşacağız. Twitter'da Marvel filmleri çıkacağı zaman ya da fragman çıkacağı zaman yeni hesaplar açılır. Ve bu hesaplar üzerinden servis edilir. Çoğu yalan olsa da bazıları gerçekten tutuyor. Ya sızıntı olduğu için adam işinden kovulmasın diye yeni hesap açıyor yani. Neyse. Şimdi şu hesap yandaki, hemen şuradaki değişik şeyler paylaştı. Doomsday fragmanını paylaştı. Gelin tek tek inceleyelim, bakalım, tartışalım. Kıyamet vari diyor. Yani biraz daha mahşer yeri. İlk cümlesi bu zaten Doomsday ile ilgili. Şimdi kıyamet vari olunca aklımıza ne geliyor? Büyük patlamalar, evrenlerin çarpışması. Evet, korkutucu gözükebilir. Böyle bir açılış olabilir. Mantıklı. Victor Von Doom'un seslendirmesiyle açılıyormuş ilk sahne. Doom hayatı boyunca yaşadığı denemelerden ve acılardan bahseder. Victor Von Doom yağmur altında bir mezarlıkta yürür. Yüzü gizlidir. Ta ki sahne ateşlerle kesilip yalnızca zırhı kalana kadar. O zaman ilk sahne böyle açılıyorsa Doom'un evreni yok oluyor demektir. Mezarlık demişken mezarlığın da bir anlamı olabilir. Öbür videoda bahsettiğim gibi eşini veya çocuğunu kaybetmiş olabilir. Eşi Sue Storm, çocuğu da üvey evladı Franklin. İkinci bölüme geçersek. Ekran güçlü bir patlamayla titrer. Loki'nin sesi kesilir. Thor geniş bir sahil şeridinde belirir. Sam Wilson ve Reed Richards korku içinde gökyüzüne bakar. Doktor Strange iki evren çarpışma sonucu birbirine yaklaşırken karanlık bir odadan koşarak geçer. Sam Wilson ve Reed Richards korku içinde gökyüzüne bakarlar diyor. Burada gökyüzüne baktıklarında diğer 616'ya yaklaşan evreni görecekler, çarpışma anını. Aynı anda iki farklı gezegende şehirlerin yok olduğu görülür. Hapsedildiği ebedi tuzaktan kaçacağını söyler. Doom'un dahil olduğu birçok savaş sahnesi gösterilir ve ardından Doom'un başka bir seslendirmesi duyulur. Şimdi daha demin söylemiştik, iki farklı gezegen çarpışacak fragmanda. Doom'un hapsedildiği ebedi tuzaktan diyor. Aklıma burada şey geldi. Kang'in Doom'u gerçeklikten sildiğini biliyoruz. Çünkü onun soyundan geldiği için Doom'u korumaya almıştı bir nevi. Hani şey teorisi de var bunun hakkında. Acaba Tony Stark Doom muydu, o mu gizledi diye. Burada Doom'un bilinçli bir halini göreceğiz. Belki Kang hapsetmiştir onu. Birçok sahnede görecekmişiz. Doom'un maskesi düşüyormuş. Yüzü ağır şekilde şekilsiz halde ortaya çıkıyormuş. Büyük bir yara varmış. Yanmış çamurumsu bir dokuya sahipmiş yüzü.
Fragmanın sonunda ise Steve Rogers ve Peggy Carter'in TVA tarzı bir portal içinden çıkarak doğrudan kameraya bakmasıyla sona eriyormuş. Şimdi böyle bir fragman çıkarsa ben kabulüm. Ya anladığımız kadarıyla Doom intikam için geri dönüyor. Gerçekten intikam için geri dönüyor. Kendi evreni yok oluyor. Tabii ki de baş düşmanı Loki olacak Doom'un baş rakibi. Doom'un ailesine bir gönderme var. Doom'un intikamını gösteriyor. Kaptan Thor'u göreceğiz. Kaptan Amerika'yı göreceğiz. Peggy Carter'ı göreceğiz. TV'ye orada bir gönderme var. TV'de de birçok karakteri göreceğiz. Biliyorsunuz Tobey Maguire'nin Spider-Man'i TVA'deki Loki'nin ekibinde olacak. Wolverine olacak, Deadpool olacak. Belki buradan da birkaç sekans görebiliriz. Fragman böyleyse, kıyametvari gibi ise ben okeyim yani. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence kaynaklarımda sundum videoyu. Artık top sizde. Sence bu fragman gerçek olacak mı, olmayacak mı? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.